Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Telefon Kafa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz. Ve bu Akinator'le aynı bir oyun diyebilirim. Ama bu sefer birini söylemiyoruz, bir nesne söylüyoruz. Şimdi başlayabiliriz. Ve bu arada like atmadığınız için, abone de olmadığınız için sadece bir video geliyor arkadaşlar bugün. O da akıllı çay bardağı. Şimdi nesneyi düşünelim. Televizyon diyelim. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır diyelim. Her evde bulunan bir şey mi? Yani evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Suyla yıkanır mı? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır. Ortalama bu market ya da manavdan satın alabileceğim bir şey mi bu? Hayır. Bu insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Emin değilim diyorum. Kötü kokan bir şey mi bu? Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mı? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Emin değilim. Fermuarı var mı bu şeyin? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Hayır. Kırılmadan katlanabilen bir şey mi? Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Uçar mı bu şey? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Emin değilim. Tamirat ya da tadilat için kullanılır mı? Emin değilim diyorum. Avize, televizyon, bilgisayar. Evet, bildi diyelim.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet, var.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Bu sefer çay bardağını soracağım. Yani kendisi. Evet, yine reklam geldi. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayvan gibi canlı bir şey, hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet diyelim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir şeyi, bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Ortalama bir market ya da manavdan satın alabilecek bir şey mi bu? Hmm, Hayır diyelim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Emin değilim. Bir insanın kolayca havada kaldırabilecek bir şey mi bu? Evet. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Emin değilim.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Evet, bence de dağıtmayalım. Sonuçta vaktimiz kısıtlı. Neyse, sorumuz devam ediyor. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Ortalama bir oturma odası bulunabilir mi bu şey? Hayır. Keskin bir şey mi bu şey? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu şey? Bu. Evet. Evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Bu şeyin deliği var mı?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hiçbir şey demiyorduk. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır diyorum. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet diyoruz. Kazak, çay tabağı. Çay bardağı diyecektim ama bilmedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Evet, son cevabını yazıyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Evet.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Evet, devam ediyoruz. Ve bu sefer telefon. Yani kanalın telefonunu sizlere Göstereceğim. Evde bulunan bir şey mi bu? Emin değilim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Ortalama bir market? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Evet.
Öyle öyle. Sen dur.
Evet, öyle düşün.
Sen dur.
Evet, öyle düşün. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Bu. Evet. Emin değilim. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey pile, evet. Suyla yıkanır mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Bu? Uzun ve ince. Emin değilim. Keskin bir şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse.
Hayır. Cebi var mı bu şeyin? Hayır. Uçar mı bu şey? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır? Hayır diyorum.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hiçbir şey demedik. Hayır. Daha çok erkekler kullandığı bir şey mi? Hayır. Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Dur.
Hayır
Uf, cevap neydi? Onu.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Neyse.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Pekala. Bu sefer de yok. Bu sefer yok. Tamam. Bu kadar yeter. 3 soru. Evet, yeter. Ama son soruda biraz hızlı oldum. Reklam gelmişti. Neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız daha fazla videolar geliyor. Ve facecam'li videolar da gelecek 100.000 abone olursanız. Neyse, like atın, kanalıma abone olun. Kanalıma abone olan kişiler de bildirimleri açsınlar. Bildirimleri açarsanız da videomdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Neyse, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman görüşürüz.
Like a Hellcat.